Merhaba. Evet. Bu bizim Keleş. Keleş <laughs> iki gündür eve giriyor. Evi bir denetleyip öyle dışarı çıkmak istiyor. Bugün hava güzel diye pencereyi açtım. Gel. Dur. Dur. Sen bir in aşağıya. Çıkacak mısın? Dışarı çıkacak mısın? Hı? Gel. Gel kızım. Gel. Akalınım benim. Anam. Hava soğuk. Ee, Akalın bile dışarıda durmak istemiyor. Kedileri bir saldım sabah. Enerjilerini atsınlar diye. Ah, evet. Pamuk Prenses dışında tüm kedilerimiz evde şimdi. Koko da. Koko da evde. Koko'muz da evde. Koko da eve girmeyi tercih etti. Ah, bir tek Pamuk Prenses'i çekemedik daha. Onun ne zaman cesaret edip eve gireceğini bilemiyorum. Ah, ortalıkta da görünmüyor. Ama akşam ben işten gelirken <laughs> cilveler yapıyordu. Oradan oraya koşup, önümde oradan oraya koşup ben buradayım unutma beni hesabı. E, pencereye kadar da geldi ama içeri girmedi. Durum öyle olunca Pamuk Prenses'i bekliyorum merakla. Eve girerse çıkamam modunda. Tabii şeyden de bizim Yonsenga'dan da çekiniyor. Değil mi? Değil mi Yoshi? Pamuk Prenses Yonsenga'dan da çekiniyor. <laughs> Koko bu şeyi kırdı. Ee, Koko bunu kırdı. Ama diğer kediler bunu kırması kolay değil. Bu arada Koko geri mi çıkmış? O yukarıda galiba. Orada bir pati görüyorum. Aa, evet, bugün izin günüm. Orada da bir pati görüyorum. Tamam. Biri Koko, biri şeydir muhtemelen. Ee, oraya çamaşır mı çıkarmış? Ne yapmış? Orada başka bir şey var. Biri Koko'dur, biri bizim şeydir.
Cesurdur muhtemelen. Gidecek misin oğlum? Gel. Gel oğlum. Gel. Gel oğlum. Tamam, çıkabilirsin. Aferin oğlum. Ah, sana hiç kısıtlama yok. <laughs> Yeter ki evin yakınında ol. Sağ salim olduğunu, karnının doyduğunu bileyim. Acıkınca kapısını çalacağı bir yer olduğunu bilsin. Evet. Bu da bir tarz. Bu da bir tarz. Evet. Özgürce dolaşıyor. Geceyi dışarıda şey yapıyor ama karnını doyurması gerektiğinde yanıma geliyor. Hava aşırı soğuk olduğunda da geceyi evde geçirmek isteyecektir muhtemelen. Bunu yaptı çünkü daha önce. Dinlenmek istediğinde eve geldi. Buna izin veriyorum. Aksine zorlamak da çok şey değil, mantıklı değil. Ama Pamuk Prenses. Evet. Pamuk Prenses'in sokaklarda yapabileceğini hiç sanmıyorum. Değil mi? Değil mi o kızım? Aslan kızım benim, aslanım benim. Minik aslanım. Evet. <laughs> Senin gözlerin niye böyle şaşı lan? Gel sen gel. Gel sen gel. Şaşı kızım benim. Hı? Oo, Yoshi. Ay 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 ay. Boynum acayip ağrıyor. Boynumu çeviremiyorum. Oh. Evet. Boynum tutulmuş. Ne oldu? Ne oldu Lady? Gezecek misin? Ha? Gezmelere mi gideceksin? O evde temizlik yapmam gerekiyor. Bir saatlik bir işim var. Ama gözüme öyle büyüyor ki. Bunu biraz akşam üzerine bırakmam gerekiyor. Şeyi bir toparlayalım. Alışverişimizi yaptık. Kumanyamızı, yemeğimizi hazırladık. Bir tek temizlik faslımız kaldı. Onu da yaparız inşallah. Şimdi bir ara vereyim. Devam ederiz. Evet, gün neredeyse bitmek üzere. Temizliği kısmen yaptım.
Salona banyonun silinmesi kaldı. Onu da yaparız. Acil olan kısmı hallettik. Evet. Keleş dışarıda. Bizim Pamuk Prenses halen görüntü vermedi. Pamuk Prenses'e bakacağız. Allah'tan aşırı bir soğuk yok. Bu yüzden büyük bir telaşım yok. Kaldı ki Pamuk Prenses de kirli görünmüyor. Yani kendine sığınacak sıcak bir köşe bulmuş olmalı. Temiz bir köşe. Belki bir dükkan, belki bir depo. Oralarda bir yerde şey yapıyor. Ve muhtemelen yiyecek veren falan da yok. Kimseye çaktırmadan bir yere girip yatıyor bu. Ee, yiyeceği de <laughs> gelip benden yiyor. Bu da olur. Buna da şey değil. Yeter ki sağ salim olsun, kendini idare etsin. Dışarıda harbi harbi Pamuk Prensesi yiyecek verecek biri bulunacağını düşünmüyorum. Keşke sahip çıksalar. Ama olacağını düşünmüyorum. Pamuk Prenses de zaten çok çekingen. Gidip kendine yalakalık yapıp bir sahip olması mümkün değil. Evet. <laughs> Dün akşamki hali hala gözümün önünde. Cilve yapıyordu bana. Bunu Yonsenga'da, Yongra'da yapardı. Ki ev yakalayamazsın ki beni. Gelmem ki eve modundaydı. Yiyeceğini koyduk. Bayağı bir bol koymuştum. Keleşle birlikte yerler diye. Keleş yiyecek peşinde olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bir yerlerden gerçekten onu besleyen birileri var. Bir yerlerden yiyecek buluyor ki şey gibi, koç gibi. Ama Pamuk Prenses'in bu şansı yok. <laughs> Koç gibi olmasına rağmen gelip bana yiyecek ver modunda. Ee, e, bunu da anlarım. Bunu da anlarım. Beni seviyor musun hala modunda? Bunu da anlarım. Evet. Bugünü burada bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.